Ali Yaman ne gelmiş anneciğim? Söyle bakalım ne gelmiş aşkım?
Geliyorum.
Dinozor. Hadi açalım beraber. Ay çok güzelmiş ya. Bıçak mı getirsek acaba kesmek için? Biz bir inceleyelim. Otur bakalım. Ay ne kadar güzel bir dinozormuş anneciğim o ya. Işıklı mı acaba Ali Yaman?
Hı hı.
Nasıl anneciğim çalışıyor?
Böyle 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 böyle.
Öyle yapıp çalışıyor. Aman Allah'ım.
Hadi aç.
Hadi açalım bakalım. İnşallah pilleri de vardır içinde. Var mı acaba arkadaşlar pilleri içerisinde?
Hı hı.
Ama ben pil aldım zaten ona.
Aa.
Evet, açalım hadi bakalım nasıl bir dinozormuş ya. Dikkat edelim bıçağa. Bıçağı kaldıralım. Yavaş yavaş kırarsınız. Bir saniye, hemen pillerini takıp geri dönüyoruz size. Aman Allah'ım, harika bir dinozormuş bu ya. Ali Yaman çalıştıralım mı anneciğim? Evet, hadi Ali Yaman'la çalıştıralım arkadaşlar. Ali Yaman çalıştıralım mı? Aman Allah'ım, nasıl bir dinozor oyuncakmış bu ya. Geziyor galiba. Ali Yaman, yumurtası da mı varmış anneciğim? Bir bakalım. İnceleyelim yumurtasını. Arkadaşlar harika bir dinozor oyuncak almış Ali Yaman. Galiba gezemiyor. Ali Yaman kırarsın anneciğim, dikkat et. Küçük bir dinozor varmış içinde de. Değil mi anneciğim? Aa! Gördünüz mü? Ali Yaman yumurtasını çok merak ediyor. Ali Yaman yumurtası güzel mi aşkım? Ay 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 korktum. Ay ay beni yer bu dinozor ya. Ali Yaman kanatları nasıl yapıyor anneciğim? Ay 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 çok korkunç bir dinozormuş bu ya. Beni yakalayacak, ben kaçmaya başladım. Ay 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 bırak bırak kendi geçsin anneciğim, bırak. Ali Yaman bırak, kendi yürüyor galiba. Aa! Ali Yaman nasıl bir dinozor annem bu ya? Ali Yaman gördün mü, yumurtası da varmış. Bak yumurtasının içerisinde de bir tane dinozor var. Gördün mü anneciğim? Aa! Çok güzelmiş ya.